Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankamızda 11. bölüm sayı ve kesir problemlerinin 4. testiyle devam ediyoruz. Şimdi birinci sorumuzda herhangi iki kişinin birbiriyle evli olmadığı 60 kişilik bir toplulukta herhangi bir kişinin en fazla 2 çocuğu varmış. Yani 0 çocuklu, 1 çocuklu ve 2 çocuklu olmak üzere toplam kişi sayımız 60. Çünkü hiçbiri birbiriyle evli olmadığına göre buradaki her biriyle ilgili 0, 1 ya da 2 çocuğu vardır diyebiliriz. En az bir çocuğu olan kişi sayısı, yani 1 ve 1'den çok olan çocuğun, yani 1 ya da 2 çocuğu olan kişi sayısı hiç çocuğu olmayan kişi sayısının 4 katıymış. O halde burayı x'tir dersek bu onun 4 katı ve toplam kişi sayımız 5x eşittir 60 olduğuna göre buradan x eşittir 12 olarak gelecektir. Dolayısıyla burada 12 kişi varken burada ise toplam 4 çarpı 12'den 48 kişi varmış. Şimdi topluluktaki tüm kişilerin toplam çocuk sayısı 69'dur denmiş. O halde burada bir çocuğu olan A kişi, iki çocuğu olan ise B kişi olsun. Bu durumda buradaki kişi sayımız yani A artı B eşittir 48 olurken çocuk sayımız ise A kişinin birer çocuğu dolayısıyla A çocuk, B kişinin ikişer çocuğu olduğuna göre buradan da 2B çocuk gelecektir ve buradaki çocuk sayısı bize 69 olarak verilmiş. Şimdi üstteki denklemi eksiyle çarpıp bu ikisini taraf tarafa toplarsak 2b eksi b'den b değerimiz eşittir 69 eksi 48'den 21 olarak gelecektir. Şimdi soruyu okuduğumuzda bu toplulukta iki çocuğu olan kaç kişi vardır diye sorulmuş. İki çocuklu kişi sayısına B'dir demiştik ve B'yi de 21 bulduğumuza göre cevabımız C şıkkında gelmiş olur. İkinci sorumuzda Reha bankadan çektiği belirli bir tutardaki paranın bu paranın 1 bölü 5'ini bir de 3 bölü 7'sini hesaplayacağız. Dolayısıyla buradaki paramızın tutarını hem 5'e hem de 7'ye bölünebilen, yani bunların ortak katı olan 35x diyerek başladığımızda şimdi 35x'lik bir paranın 1 bölü 5'i ile çerez alıyormuş. O halde çereze harcanan para 35'in 1 bölü 5'i. O halde buradaki 5'leri gönderirsek burası 7x olacaktır. Şimdi kalan paranın 35'ten 7 çıkardığımızda 28x'in de 3 bölü 7'si ile meyve suyu satın alıyor. 7'ye böldük, 7'ye böldük 4, 4 kere 3'ten 12x de meyve suyuna vermiş oldu ve sonra geriye 80 lirası kalıyor. Şimdi toplam paramız 35x'ti ve bundan bu ikisinin toplamı yani 19x'i çıkardığımızda buradaki kalan paramız 16x olurken bu da bize 80 lira olarak verilmiş. O halde 16 ile sadeleştirdiğimizde x değerimiz buradan 5 lira olarak gelecektir. Şimdi devam edersek eğer Reha bankadan çektiği paranın 1 bölü 5'i kadar eksiğini çekip hemen bu bankadan çektiği para 35x'ti. Bunun 1 bölü 5'i 7x'tir. Dolayısıyla bunun 7x eksiğini çektiği durumda çektiği para 28x olacaktır.
Aynı miktarda çerez ve meyve suyu alsaydı o halde bunların yine toplam tutarı 19x olacaktı ve geriye bu ikisinin farkına bakarsak 9x lirası kalacaktı. X değerimiz de 5 olduğuna göre 9 çarpı 5'ten geriye kalan para miktarımız 45 lira olarak gelmiş oldu. Üçüncü sorumuzda aşağıda hatalı tartma işlemi yapan iki farklı terazi gösterilmiştir. Birinci terazi 2 kilo eksik, ikinci terazi ise 1 kilo fazla ölçüm yapıyormuş. Ve her birinin kütlesi 1 kilo olan özdeş 40 tane nesnenin bir kısmı birinci terazi, hemen buraya x'lik kısım diyelim. Geriye kalan y'lik kısım ise ikinci terazide ölçülüyor. Ve buradaki toplamın biz yani x artı y'nin eşittir 40 kilo olduğunu biliyoruz. Terazilerin gösterdiği değerler arasındaki fark 5 kilo oluyormuş. Şimdi burada x kiloyu tarttığımız zaman burası 2 kilo eksik tartıyordu. Dolayısıyla x eksi 2 kilo tartarken y kiloyu ise burada tarttık ve bu da 1 kilo fazla tarttığına göre burası da y artı 1 olacaktır. Şimdi bunların arasındaki fark bize 5 olarak verilmiş. O halde bu fark olduğu için mutlak değer içinde x eksi 2 eksi birinciyi yazdık ve ikinciyi yazdığımızda bunların arasındaki farkın mutlak değeri 5 olmalı. Şimdi burayı bir düzenlersek bu eksi içeriye dağıttığımız zaman x eksi 2 eksi y eksi 1. Dolayısıyla x eksi y eksi 3'ün mutlak değeri 5 olurken bu durumda bunun içi ya 5 ya da eksi 5 olmalıdır. Şimdi burasının 5 olduğu durumda x eksi y 8 olmalıdır. Hemen bunun altına x eksi y eşittir 8'dir diyelim. Veya içerisinin eksi 5 olduğu durumda eksi 2 eksi 3 eksi 5'e eşittir. Dolayısıyla x eksi y değerimiz eksi 2 de olabilir. Şimdi bize sorulan birinci teraziye konulan nesnelerin sayısının alabileceği değerler toplamı. Yani biz burada x'in alabileceği değerler toplamını istiyoruz. O halde hemen bu ikisini taraf tarafa topladığımızda buradan 2x eşittir 48 olarak gelirken x değerimiz 24 olabilir. Veya hemen x artı y'nin yine 40 olduğunu biliyoruz. Bu durumda ikisini taraf tarafa toplarsak 2x eşittir 38 gelirken bir diğer x değerimiz eşittir 2'ye böldüğümüzde 19 da olabilirmiş. Dolayısıyla x'in alabileceği değerler toplamı da 24 artı 19'dan 43 kilo olarak gelmiş olur. Dördüncü sorumuzda aşağıda karşılıklı yüzeyleri aynı renge boyanmış bir küp gösterilmiştir ve bu küpün karşılıklı yüzeylerinde yazan sayıların farkının mutlak değeri bize 4 olarak verilmiş. O halde mesela 6 yüzeyinin karşısındaki sayı ya bunun 4 fazlası 10 veya 4 eksi 2 olacak.
Aynı şekilde 8 yüzeyinin karşısında ya 4 fazlası 12 veya 4 eksiği 4 olmalı. Aynı şekilde 3'ün de karşısındaki yüzeyde ya bunun 4 fazlası 7 ya da 4 eksiği eksi 1 yazmalı. Buna göre küpün tüm yüzeylerinde yazan sayıların toplamı hangisi olamaz diye sorulmuş. Öncelikle bu küpün görünen yüzeylerindeki sayıları topladığımızda buradan 11, 6 daha 17 geliyor. Demek ki aslında biz geriye kalan yüzeylerde burada hangi toplamları elde edip edemeyeceğimizi incelemeliyiz. Şimdi o halde buradaki şıkların hepsinden 17 çıkartırsak burası 5, burası 13, burası 17 çıkarttığımızda 21, 41'den 17 çıkarttığımızda 24, 46'dan da 17 çıkarttığımızda 29 olacaktır. Şimdi öncelikle en büyük değerleri bir bulmaya çalışırsak en büyük sayıların toplamı 22, 7 daha 29. Dolayısıyla bunu elde etmiş oluruz. En küçüğe baktığımızda en küçük sayıların toplamından 5 de gelecektir. Şimdi 13'ü 10, 4 ve eksi 1 yüzeylerin toplamından 13 elde edebiliriz. Bu da gelmiş oldu. 21'i 10, 12 daha 22 ve eksi 1 yüzeylerini diğerlerine yazdığımızda buradan toplamları 21 de gelecektir. O halde aradığımız cevap D şıkkında gelmiş olur. Beşinci sorumuzda bir matbaada kullanılan kağıtlarda bazı katlama çeşitleri ve bunun sonucunda oluşan sayfa sayıları aşağıda gösterilmiştir. Şimdi tek katlamada 4, zikzak katlamada 6, paralel katlamada 8 sayfa oluşuyormuş. Şimdi bu matbaada yukarıda gösterilen katlama çeşitlerinden herhangi birinin yapılmış olduğu toplam 50 kağıt bulunuyormuş. O halde burada A, burada B, burada C tane kağıdımız varsa bunların toplamı A artı B artı C eşittir 50 olmalıdır. Ve her katlama çeşidinin en az bir defa kullandığı bu kağıtlardan toplam 240 sayfa oluşuyormuş. Şimdi sayfa sayısına geçtiğimizde bir taneden 4 sayfa oluşuyorsa A taneden 4A sayfa artı diyelim B taneden 6B sayfa artı bir taneden 8 sayfa oluştuğu durumda C taneden 8C sayfamız oluşacaktır. Ve bu bize toplam 240 sayfa olarak verilmiş. Şimdi burada elimizde 2 tane denklem ve 3 tane bilinmeyen var. Dolayısıyla buradaki A, B, C'yi net olarak bulmamız mümkün değil. Bu durumda soruyu okuyup buradaki denklemleri ona göre şekillendirmemiz gerekecek. Şimdi bize sorulan paralel katlama yapılan kağıtlardan yani C'den en çok kaç sayfa oluşturuldu? O halde burada A'dan kurtulmak için buraya eksi 4 ile çarpıp ikisini taraf tarafa topladığımızda A'lar birbirini götürürken burası 2B artı 8C'den 4C çıktığında 4C eşittir.
Burası eksi 200 ile 240'ı topladığımızda 40 olacaktır. Burayı 2 ile sadeleştirdiğimiz durumda da B artı 2C eşittir 20 olurken şimdi biz C ile oluşturulan sayfa sayısının en çok olmasını, dolayısıyla C'nin en fazla olmasını istiyoruz. O halde C'nin en büyük olabilmesi için B'nin en küçük olması gerek. Şimdi 20 çift 2C çift, dolayısıyla B'ye verebildiğimiz en küçük çift tam sayı vereceğiz. Dolayısıyla burası 2 olmalıdır. Bu durumda da 2 artı 2C eşittir 18 ise 2C değerimiz 18 olurken C değerimiz de maksimum 9 olmalıdır. Şimdi bize sayfa sayısı soruluyordu. O halde hemen sayfa sayısına geçersek bir taneden 8 sayfa oluşturuluyorsa 9 taneden 9 çarpı 8 yani 72 sayfa elde etmiş oluruz. 6. soruya geçtik. Her biri kendi içinde eş bölmelere ayrılmış olan 3 deney tüpü ve bunların hacimleri birim küp cinsinden şekildeki gibiymiş. Birinci tüpün 2/5'i su ile dolu ve 3V hacimliymiş. O halde burada 3V'nin 2/5'ini hesapladığımız zaman burası 6V bölü 5 olacaktır. Yani buradaki suyumuz 6V bölü 5'liktir. Şimdi ikinci deney tüpümüzün de 4/5'i su ile doluymuş. O halde V'nin 4/5'inden buradaki suyumuzun hacmi de 4V bölü 5 gelecektir. Şimdi devam ettiğimizde bu iki tüp 2V hacimli deney tüpüne boşaltılırsa 2V hacimli deney tüpünün kaçta kaçı su ile doldur diye sorulmuş. Şimdi buradan gelen suyumuz 6V bölü 5'ti. 6V bölü 5 artı buradan ise 4V bölü 5'lik bir su geldi. Hemen bunları toplarsak 10V bölü 5, yani sadeleştirdiğimizde 2V'lik bir suyumuz olacak. O halde buranın da hacmi 2V olduğuna göre bu tüpün 2V'de 2V'si, yani aslında bir tamlık kısmı dolmuş olacak. 7. sorumuzda bir topluluktaki kişiler her grupta 7 kadın ve 8 erkek olacak şekilde gruplara ayrılmak istendiğinde son oluşturulan gruba 6 erkek ve 4 kadın kalıyor. O halde buradaki erkek ve kadın sayılarına gitmeye çalışırsak 7 kadın ve 8 erkeğin olduğu x tane grubumuz olsun. Bu durumda kadın sayımız burada 7x olurken 4 tane de fazla bayan var. Dolayısıyla artı 4'tür diyebiliriz. Şimdi erkek sayısına geçtiğimizde x tane grubun her birinde 8'er erkek varsa burada 8x erkek olacaktır. Son grupta da 6 tane erkek fazla olduğuna göre erkek sayımız da 8x artı 6 olarak gelmiş olur. Şimdi gruplar 6 kadın ve 7 erkekten oluşsaydı açıkta hiç kimse kalmayacaktı. O halde bu durumda y tane grubumuz olduğu durumda buradaki kadın sayımız aynı anda 6y'ye eşit olurken erkek sayımız ise 7y'ye eşit olmalıdır. Hemen bunları getirip alt alta yazalım. Eşittir 8x artı 6'dır dediğimizde Bize bu topluluktaki kadın sayısı sorulmuş. Yani kadın sayısı 6y olduğuna göre ya da 7x artı 4 olduğuna göre bizim bu denklemlerdeki x'i ya da y'yi bulmamız buradaki kadın sayısını bulmamız için yeterli olacak. Şimdi burada y'den kurtulmak daha kolay. O halde bu iki denklemi taraf tarafa bölersek buradaki y'ler giderken şimdi de bu ikisini içler dışlar çarpımı yaptığımızda 7 kere 7 49x artı 4 kere 7 28 eşittir. 6 kere 8 48x artı 36 olurken buradan x değerimiz eşittir 8 olarak gelecektir. Bize kadın sayısı sorulduğuna göre burada x gördüğümüz yere 8 koyarsak 7 kere 8 56 artı 4'ten buradaki cevabımız B şıkkında gelir arkadaşlar. 8. sorumuzda bir fabrikada üretilen dörtlü, altılı ve 12'li tabak takımları ile ilgili aşağıdakiler biliniyormuş. Hemen dörtlü, altılı ve 12'li tabak takımları ve bunların adetlerini bilmediğimiz için A, B, C tane takımlarımızın var olduğunu söyleyelim. Şimdi dörtlü takımlar için üretilen tabak sayısı, buradaki dörtlü takımdan A tane varsa tabak sayısı bu ikisinin çarpımından 4A olacaktır. Eşittir 12'li takımlar için üretilen tabak sayısının yani 12C'nin 2 bölü 3'üdür denmiş. Hemen burada sadeleştirmelerimizi yapalım. Burası 4. 4'ler de birbirini götürürken A eşittir 2C'ye ulaşmış oluruz. O halde hemen buradaki A'yı silip bunun yerine 2C diyelim ve devam ettiğimizde oluşturulan altılı takım sayısı, ki bunun altılı takım sayısını biz B demiştik, eşittir dörtlü takım sayısının yani 2C'nin 4 bölü 3'üdür denmiş. Hemen bu 3'ü diğer tarafa çarpım olarak gönderdiğimizde buradan da 3B eşittir 8C gelirken hemen buradaki B'ye 8K, C'ye ise 3K dediğimiz durumda burası 8K, burada 3K tane takım olurken burası ise 2C'ydi. Dolayısıyla 6K tane takımımız var olacaktır. Şimdi devam edersek toplam 972 adet tabağımız var. O halde buradaki tabak sayısına geçtiğimizde ilk durumda 4 çarpı 6'dan 24K tabak artı diyelim 6 kere 8'den burada 48K tabak artı 12 çarpı 3K'dan burada da 36K tane tabak gelecektir. Şimdi bu toplamı incelediğimizde 60 artı 48'den 108K'nın eşittir 972 olduğunu biliyorsak buradan K değerimiz 9 olmalıdır. Şimdi soruyu okursak bize sorulan kaç adet dörtlü takım oluşturuldu? Dörtlü takım sayımız 6K'ydı. K'yı da 9 olarak bulduğumuza göre 6 kere 9'dan cevabımız C şıkkında gelir arkadaşlar.
9. sorumuzda Ömer'in elinde uzunlukları 3 birim ya da 4 birim olan legolardan yeterince bulunmaktadır. Ömer bu legoları kullanarak uzunluğu 10 birim olan bir lego takımı örneğini aşağıdaki gibi oluşturulmuş. Buna göre Ömer'in elinde iki farklı legodan en az birer tane kullanarak 72 birim uzunluğundaki bir lego takımını oluştururken kullandığı lego sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sorulmuş. Şimdi üçlük ve dörtlük legolarımız var. Bundan x tane, bundan y tane oluşturduğunu varsayarsak buradaki toplam uzunluk bize 72 olarak verilmiş. O halde x tane üçlük uzunlukla biz 3x'lik bir uzunluk elde etmiş oluruz. Y tane 4 santim uzunlukla da 4y elde etmiş oluruz ve bunun da 72'ye eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi bizden istenen Lego sayısının hangisi olamayacağı, buradaki yani aradığımız şey x artı y'nin hangisinin olup hangisinin olamayacağını bulmak. O halde şimdi buradaki diyafon denklemi çözmek için x'e başlangıç değeri olarak 0 verdiğimiz durumda burada 4y eşittir 72 olurken 72'yi 4'e böldüğümüzde y değerimiz 18 olarak gelecektir. Şimdi başlangıç değerini bulduğumuza göre küçük olan sayıyı çaprazdakinin katsayısı kadar arttırarak devam ederken büyük olanını ise çaprazdakinin katsayısı kadar azaltarak devam edeceğiz. Dolayısıyla burası 9, 6 diye devam edecek. Şimdi burada her biri en az birer kere kullanıldığına göre sıfırla başlayamayız. O halde burada 4'e 15'e başladığımız durumda buradaki değerimiz en küçük 19. Daha sonra toplamına baktığımızda 20 de olabilir. Bu ikisinin toplamı 21 de olabilir. Bunu 4 arttırmıştık. 16 artı 6'dan 22 de olabilir. Yine 4 arttırdığımızda 20'ye bunu 3 azalttığımızda toplamımız 23 de olabilir. Fakat bunu tekrar 4 arttırdığımızda 24 olurken bunu 3 azalttığımızda 0 olacaktır. Dolayısıyla en az birer kez kullanıldı dediği için aslında 19'dan 23'e kadarki sayıları elde etmiş oluruz. Dolayısıyla bu durumda elde edemeyeceğimiz sayı 24 olarak gelmiş olur. 10. sorumuzda şekil 1'de kapalı hali verilen bir krikonun döndürme aparatı negatif yönde bir tam tur döndürdüğünde kaldıraç yüzeyi 1.25 santim yukarı çıkıyor. Negatifte döndürüldüğünde 1.25 yukarı çıkarken pozitif yönde bir tam tur döndürüldüğünde 1.25 aşağı iniyormuş. Hemen bunu da eksi 1.25 ile göstermiş olalım. Şimdi şekil 1'deki krikonun döndürme aparatı negatif yönde n artı 2 tur döndürüldüğünde kaldıraç yüzeyi şekil 2'deki gibi oluyormuş. O halde burada başlangıçta zaten 2 santimlik bir burada mesafemiz vardı. Burayı n artı 2 tur döndürdüğümüzde burası n artı 10 yükselmektedir. Ve bu yükselme n artı 10 eşittir diyelim. Burayı negatif yönde bir tur döndürdüğümüzde 1.25 artıyorsa N artı 2 tur döndürdüğümüzde n artı 2 çarpı 1.25 artmış olur. Hemen bunda 125 bölü 100 yani 25'e de sadeleştirdiğimizde 5 bölü 4 olarak yazmış olalım. Şimdi buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda 4n artı 40 eşittir. Bunu da içeriye dağıtırsak 5n artı 10 olurken buradan n değerimiz eşittir 30 olarak gelmiş olur. Şimdi devam edersek şekil 2'deki krikonun döndürme aparatı pozitif yönde kaç tur döndürülürse şekil 3'teki durum elde edilir diye sormuş. Şimdi n değerimiz 30 olduğuna göre buradaki mesafe n yerine 30 koyarsak 42'dir ve şekil 3'ü incelediğimizde burada ise bu mesafenin 12 olduğunu görüyoruz. O halde buradaki azalmamız 30 santim olacak. Bu durumda 30 azalmayı kaç tane döndürme ile bulduğumuzu incelersek bir döndürmede eksi 5 bölü 4 azalıyorduk. O halde burada x döndürmemiz olduğunda buradaki azalmamız x çarpı 5 bölü 4'e eşit olmalıdır. Şimdi buradan hemen diğer tarafa 4'ü çarpım olarak 5'i de bölüm olarak geçirdiğimizde 5'e böldük 5'e böldük 6. X değerimiz 4 kere 6'dan 24 olarak E şıkkında gelir arkadaşlar.